Erdemli'de Kaymakamlık Koordinesinde Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla otuz sekiz okuldan yetmiş beş okul öncesi öğretmeni, yedi yüz ana sınıfı öğrencisi ve velisinin katılımıyla dördüncü geleneksel Vitamin C şenliği düzenlendi.
İyi ki vardır vitaminler.
Devlet Bahçeli Meydanı'nda yapılan şenlikte öğretmen, öğrenci ve veliler hep birlikte portakal, mandalina, limon başta olmak üzere çeşitli meyvelerden çıkardıkları ürünleri sergiledi.
İyi ki vardır vitamin. Aslanlı İlkokulu.
Lokumdan kurutmalıklara, tatlıdan keklere kadar çeşit çeşit ürünün yer aldığı şenlikte çocuklar doyasıya eğlenme fırsatı buldu. Öte yandan çocukların çeşitli meyve figürlerinden oluşan kıyafetleri de dikkat çekti. Öğrenciler dans edip şarkılar söyleyerek güzel bir etkinlik yaptıklarını belirterek çeşitli meyveleri ve faydalarını da öğrendiklerini ifade etti. Çocuklara eşlik eden İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş da Erdemli deyince aklımıza narenciye geliyor. İnsan deyince aslında aklımıza çocuklarımız geliyor. Narenciyenin o güzel kokusu, bizde oluşturduğu güzel tat, dünyamızı da aslında güzel kokularıyla, sabahın esintileriyle güzelleştiren, hayatımıza lezzet katan çocuklarımızın o masumiyetini bir araya getirdiği ifadelerini kullandı.
Konuda inanıyorum. Bütün gayretimiz eğitim camiasındaki otuz bir bin beş yüz öğretmenimizde bir hedefimiz var. Şehrimizdeki dört yüz on yedi bin çocuğumuzun hayatına dokunabilmek, yapamadıklarına değil yapa-, yapabildiklerine odaklanarak yarınımızın cumhuriyetini daha iyi inşa edebilmenin heyecanıyla biz bu yolculuğu yürüyoruz.
Şenliğe Kaymakam Aydın Tetikoğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, Erdemli İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkyörük, diğer protokol üyeleri, öğretmenler, veliler ve öğrenciler katıldı.
K vitamini kanını besler. İyi ki vardır vitaminler.